E, başarı oranı e, epey gerilerde. Bu siyasetçilerin de dilinde, herkesin dilinde. Ama bir gerçek var ki e, Gaziantep eğitime önem vermiyor. Aile bazında da olsun, eğitimci bazında da olsun. Yani bu sorunlar e, yumağında e, siz Gaziantep'in eğitim, eğitim seviyesini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi Gaziantep e, son sıralarda, bu bir gerçek. E, bunun nedenleri objektif olarak masaya yatırılmalı. E, gerçek sebepler e, tespit edilmeli. E, burada okullar ne oranda yetersizdir, öğretmen ne okulda ne oranda yetersizdir, e, ailelerin eksiği nedir, e, öğrencinin temelden gelen eksiği nedir? E, bu sorular e, doğru cevaplanırsa, teşhis doğru konursa cevabının da ben bulunacağına inanıyorum.
Ee, peki ne yapmak gerekir? İleri bir tarihte nasıl bir Gaziantep nasıl bu eğitim konusunda özverili olmalı?
E, ben aslında bir ara şunu düşündüm. E, tabii bu konuda e, mesela biz okul olarak üniversiteyle e, sürekli e, temas kurmak istedik. Yani e, onlardan destek almak istedik. Eğitimin kalitesini nasıl yükseltiriz? Hatta bu konuda danışmanlık aldığımız arkadaşlar da var. Şimdi e, kısa vadede e, yani okullar işte üniversitelerden destek almalı. E, ondan sonra yani okullar akademik olarak e, üniversiteden destek almalı. E, kendi e, eksiklerini görmeli. Mesela bizde uygulamada e, ana baba okulu uygulamamız var. E, çocuğun psikolojisiyle, gelişimiyle ilgili onları bilinçlendirme. E, ayrıca hizmet içi eğitim uygulamalarımız var. E, öğretmenin kendini geliştirmesi konusunda. E, yani bunların hızla ele alınıp e, değerlendirilmesi lazım.
E, okulunuzun başarı oranı nasıl? Bu son Ö S S sınavlarına göre.
Şimdi okulumuz şu anda, e, okulumuz on yıllık bir okul. Bizim e, iki bin dörtten beri Ö S S başarılarımız var. E, ilk lise mezunlarımızı iki bin dörtte verdik. E, tabii iki bin yediye kadar her yıl bu oranlar değişti. Örneğin iki bin dörtte e, bizim Türkiye derecemiz var. Türkiye Süper Liseler arasında ikinciliğimiz var.
Evet. Özellikle fen lisesi var sizde.
Biz de iki yıldır fen lisesi açtık.
Evet.
E, şu anda öğrencilerimiz e, bu sene üçe geçiyor. Daha mezun vermedik fen lisesinden. Daha önceki yıllar süper lise, genel liseden mezun verdik. Hatta geçen sene genel lisede yine Türkiye derecesi var okulun. Ama şimdi bunlar e, bir okulun gerçek başarısını göstermez. Ben buna inanmıyorum. Yani e, Bir öğrenciyi gidebileceği yere okul götürmüşse başarılıdır. Yani bir e, Ö S S sonuçları işte yüz öğrencide e, ben seksen öğrenciyi şuraya soktum veya altmış öğrenciyi şuraya soktum mantığı bana göre doğru değildir.
Peki TÜBİTAK'ın e, bazı yarışmaları var. Olimpiyatlar, örneğin matematik olimpiyatları gibi.
Hı hı.
Bu öğrenciler ilgi gösteriyor mu bu tür yarışmalara?
Katılıyoruz. Biz tabii bu tür yarışmalara katılıyoruz. Ee, zaten okul olarak bizim anlayışımız da e, hem ilde e, hem de il dışında e, yani gücümüzün ilde hiçbir yarışmayı kaçırmıyoruz. Hepsine katılıyoruz. Hangi alanda olursa olsun, yani bu sporda olsa, resim olsun e, veya işte sınavlar olsun. İl dışında da e, yetişebildiklerimize katılıyoruz.
Fuat Bey, bir de Gaziantep bir kültür e, hazinesinin üzerinde oturuyor. Keşfedilmemiş epey hazine var.
Hı hı.
Şimdi bu kültür bazında öğrencilere sosyal aktivasyona itebiliyor musunuz ve bu konuda ne tür bir çalışmalarınız var?
Soruyu anlayamadım.
Gaziantep genelinde aslında bir kültür mozaiği veya kültür hazinesinin üzerinde duruyor. İşte Zeugma ortaya çıktı, Rumkale ortaya çıkıyor. Özellikle Fırat Havzası üzerine siz de Birecik'liymişsiniz. Fırat Havzası çok önemli bizim için. Çünkü ben de bir kültür araştırma olduğuma göre e, bazı okullar var e, sosyal aktivite yapan. Sizin okulda kültür bazında bir aktivite yapılabiliyor mu? Çocukları, evet.
Var tabii, bizde de var. Zaten mesela bizim bir bilim şenliğimiz var, bir folklor festivalimiz var. Onları yaptığımızda e, örneğin Gaziantep, mesela bir bilim şenliğinde e, Gaziantep'in e, tarihi varlıklarını tespit edip e, hatta oralara e, tarihiyle ilgili bazı levhalar astık. Tarihinin ne olduğunu e, çok insan bilmiyordu. E, dışarıdan gelen mesela misafirlerimize kendi öğrencilerimizle beraber Zeugma ziyaretleri yaptırıyoruz, müze ziyaretleri yaptırıyoruz. E, eğitime uygun tiyatro oyunlarının hiçbirini kaçırmaz öğrencilerimizi göndeririz. E, yani okulumuz e, sosyal, kültürel anlamda da e, yani bunları da eğitimin bir parçası olarak görür.